Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceki Doors videosunu çekmiştim ve hemen en başa ölmüştüm. Ama bu sefer oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Woohoo! Hadi isterseniz şu kediyle girelim. Kedi. Her neyse şunlarla girelim. Neyse çık ya. Ha yok. Ha kedi de geldi. Ha. Neyse ya. Seçim yapmayalım, girelim işte. Gireceğiz gireceğiz dedik. Videoyu bitirdik sanki. Bu sefer gerçekten susacağım arkadaşlar. Dünkü videoda hiç susmamıştım. Ay susmamıştım. <laughs> Bu sefer susacağım. İzleyin. Her zamanki gibi para harcamıyoruz. Ne? Hop. Grafikler. Arkadaşlar sadece ya tuşları karıştırdım. Ekrana bakacağım diye. Bu tablo neden boş? Terror. Hiçbir şey anlamadım. Üf, ne güzel oda. Güncellemeyle gelen odayı sevdim. Güncellemede var mıydı böyle oda? Güncelleme geçeni kaç gün oldu hatırlamıyorum güncel. Öbürkü videoda söylediğim gibi kapıyı açmışlar ekrana. 18. Gir gir gir. Dolapmış. Bu sefer yine ölürsem gidiyorum. Neden benden önce gidiyorsunuz?
Arkadaşlar güncelleme gelen düpün anlamak için bazı YouTuber'lar mantık vermiş olabilir. Çakmak. Ama eğer çok garip grup canavar sesi gelen bir odaya girerseniz Sinoton hız nerede? Şu biri kapayalım. Eşya alalım. Neyse. Her neyse eşyaları aldı. Ho. Ya. Ha? Ha hayır. Şimdi. Geliyorum. Bire bas. Da. Bir de etrafında ateş var. Nasıl? Screech geliyor, Screech. Burası güzel yer. Uuu, hatta çok güzel. Arkadaşlar uzatmadan şu anahtarı bulalım. Video bitiyor. Gözüküyor her yer. Çakmak takası bitti. Arkadaşlar şurada bekleyelim. Bir bekleyelim. Ya ne git bul git. Video bitti, video bitti. Sağ alttan bakın video bitti ya. Allah Allah. Ya sen de çok olmaya başladı.
Belki böyle tutarak oyunu bug'a sokabilirim. Ya 3 dakika kaldı ya bitmesine. Ataş. Bir senin ben ya. Göstermiyor mu yerini? Yerini göstermiyor mu? Al işte burada. Ne boşuna bizi. <sighs> Ay ben senin kedi diyenine. Sinirlenmeyeceğim. 3 dakika geçti bu çocuk yüzünden. 3 dakikam kaldı. Bu videoyu da çekemezsem var ya. Öyle bir felaket olacak ki. El feneri. Öyle. Bu Dept değil mi? Aa, Dept. Bir tane Roblox Doors fan yapım oyun karakteri. Dept'i herhalde çok sevdi. Doors eklemek istedi. Şu kedi midir nedir hala gelmedi. Ay! Klavyeye bakacağım diye hep şey oluyorum. Neyse. Sanırım tek başıma oyunu bitirmeye çalışacağım. Harbi kedi var mı? Yok. Tek başıma oyunu bitirmeye çalışacağım. Her zamanki gibi öldüm bitiyor. Cidden mi? Hop. Da kapa. Arkadaşlar video bitti ya. Seek. İnşallah Seek'i geçerim bari. Çünkü videonun bitmesine çok az kaldı. Neyse arkadaşlar. Seek'te öleceğiz. Hazır mısınız? Çok üzgünüm. Hatta videoyu burada bitiriyorum ben. Haydi görüşürüz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay. Ay.